Merhaba sevgili arkadaşlar. Elimizde bir tane üçgen sorusu var. Üçgende açı ve uzunluğun karışımı bir soru. Tam ÖSYM ayarında geçmişe buna benzer sorular çıkmıştı. Gerek KPSS'de olsun, gerek YGS'de olsun, gerek LYS'de olsun, TYT, AYT, ALES hepsinde buna benzer sorularla karşılaşıyoruz arkadaşlar. Önemli bir konudur. Vakit kaybetmeden başlayalım. Şimdi DE'yi AC'ye dik vermiş. DE AC'ye dikmiş. AE ile EC eşitmiş. AE ile EC eşitmiş. DC ile de AB eşitmiş. DC ile de AB eşitmiş. Bize ABC'yi 70 derece vermiş. Şuraya 70 derece vermiş. BAC alfayı soruyor. BAC alfayı soruyor. Şimdi arkadaşlar böyle olduğu zaman her zaman ikizkenar üçgen, kenar ortay, açıortay kuralını kullanabilmek için buradan bir tane doğru parçası indiriyoruz. Bakarsanız burası DE kenar ortay ve yükseklikse aynı zamanda açıortaydır. Aynı zamanda da A, D, C üçgeni ikizkenar üçgendir. Yani AD ile DC birbirine eşittir yani. İkizkenar üçgenin taban açıları eşit. AD'nin karşısında ne var? Bu var. Tam ben buna B açısı diyorum. Peki eşit olan diğer kenar olan DC'nin karşısında ne var? Bu üçgende bu var. Ben buna da B dedim. Tamam. Şimdi şuraya şöyle baktığımız zaman burayla burada buranın 70'in karşısında bu var. Buranın karşısında da burası da 70 olmalı o zaman. Şimdi 70 eşittir iki tane iç açı. Bu dış açı olduğu için 70 eşittir iki tane iç açıya. İki tane iç açı bu üçgene baktığımız zaman A, C, D üçgenine baktığımız zaman iki tane iç açı olan B, B 70 onlara komşu değil. Kendisine komşu olmayan iki tane dış açıya eşit. 70 eşittir 2B. B eşittir 35 derece. Tam burası 35 derece. B'yi bulduk 35 derece. Şurası 35. 35'i aklımıza tutalım, karışıyor yazı. Burası 70. 70 daha 140. Buraya 40 kaldı. 40 40 artı B. B'miz kaç? 35 40 artı 35'ten 75 derece yaptı. Evet arkadaşlar, benim anlatacaklarım bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.